Merhabalar, ee, Ankara'dan tekrar merhaba. Ankara sayfasında birlikteyiz. Ee, Ankara'da konuşulanlar, ekonomiyle ilgili konuşulanları anlatacağız ama biraz siyasi yönlere de girmemiz gerekecek e, bu konuyla ilgili. Her şeyden önce bu Amerika'yla e, ilişkiler, Avrupa Birliği ile ilişkiler konusunda bir şeyler söylemek istiyorum. E, A B D'nin Dışişleri Bakanlığı Siyasi İşler Müsteşarı geçtiğimiz hafta Ankara'daydı e, ve bir dizi görüşme e, başlatıldı. Ekonomiyle ilgili müsteşarın da geleceği söyleniyor önümüzdeki günlerde. E, bu toplantılar başlamadan önce özellikle iş aleminde e, A K P kaynaklı ciddi bir moral e, dopingi e, yapılmaktaydı. Hatta bazı iş adamları da e, işte bu Rusya ile Ukrayna krizinden biz karlı çıkacağız, e, bize para gelecek, sıcak para gelecek, e, bununla ekonomiyi düzeltme imkanı olacak diye e, konuşuyorlardı. A K P e, kulislerinde de çok konuşulan konulardandı. Buradan yola çıkarak da e, oligark paralarının e, Türkiye'ye geleceği, burada yatırılacağı, hatta kur korumalı mevduata bile girebileceği gibi söylentiler vardı. E, şimdi e, gelen işle birlikte son e, hafta içerisinde oligark parası pek konuşulmaz oldu. Bunun nedeninin de e, A B D'nin uyarıları olduğunu e, öğrenmiş bulunuyoruz. E, bu Amerikan e, Büyükelçiliği sözcüsü e, bu müsteşarın gidişinden sonra bir açıklama yaptı e, ve dedi ki e, oligarkların e, kirli paralarının havuzu olmasını, e, olmaması gerektiğini, Türkiye'nin buna dikkat etmesi gerektiğini ve yaptırımlar konusunda dikkat etmesi gerektiğini söyledi. Bu kamuoyuna açıklanan resmi şey ama bunun yanı sıra öğrendiğimiz kadarıyla birkaç konuda daha uyarıda bulunmuşlar Türk makamlarına, Dışişleri Bakanlığı'na. Bunlardan biri Rus Merkez Bankası ile olan ilişkilerin dondurulması, bu konuda özen gösterilmesi istenmiş Türkiye'den. İkincisi de İran yaptırımları sırasında gündeme gelmişti. İran'da e, yedek parça temin edemediği için uçamayan uçaklar için e, Türkiye'den aracılık söz konusu olmuştu. Bu bazı haberlere de yansımıştı. E, bunu da hatırlatarak özellikle e, Savunma sanayi Rusya'nın e, efendim oradaki ulaştırma sektörüne dönük olarak dışarıdan temin edilmesi gereken yedek parçalar için Türkiye'nin aracılık yapmaması, bu tür girişimlerde bulunmaması da istenmiş e, öğrendiğimiz kadarıyla. Bu arada e, bazı teknoloji yatırımları Rusya ile Türkiye arasında e, özellikle e, bilgisayar e, sistemleri konusunda e, bazı ortak yatırımlar planlanıyormuş. Sanıyorum bundan da haberleri var ve bu tür girişimlere e, olmasını beklemiyorlar. Özet olarak e, doğru, Amerika'nın ve Avrupa'nın e, Türkiye ile yeniden ilgilenmeye başladığı çok açık gözüküyor. E, özellikle enerji e, konusunda işbirliği, yeşil enerjiye geçiş konusunda ortak e, yatırımlar konusu gündeme gelip konuşulmaya başlamış durumda. Bu Doğu Akdeniz gazıyla ilgili gelişmelerin de e, yakında ortaya çıkmaya başlayacağı söyleniyor e, benim aldığım bilgilere göre. Örneğin e, Amerika'nın tazyikiyle olduğu e, tahmin ediliyor. Yunanistan'ın ve e, Güney Kıbrıs'ın e, Doğu Akdeniz gazı konusundaki dirençlerinin, sert tutumlarının yumuşadığı söyleniyor. E, bu konuda Güney Kıbrıs'la e, Türkiye arasındaki ilişkilerin, e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasındaki ilişkilerin e, geliştirilmesi için bir dizi önlem için e, konuşuluyor e, öğrendiğimiz kadarıyla. Bu Maraş'ın e, efendim ortak olarak kullanıma açılması, efendim Ercan e, Havalimanı'nın e, Güney Kıbrıs uçakları içinde, limanların da yine e, bu konuda e, buna açılması ve böylece e, aradaki e, ticari ilişkiler kanalıyla ilişkilerin yumuşatılması gibi bir plan üzerinde konuşulduğu, bunun Türkiye'de de e, Yunanistan'da da konuşulduğu ve bu konularda adım atılabileceği söyleniyor. E, bu da yine Batı'nın tazyikiyle olan şeyler anladığımız kadarıyla ve Doğu Akdeniz gazının önündeki engeller yavaş yavaş temizlenmeye çalışıyor. Bu arada tabii sadece Doğu Akdeniz gazı değil, İran'la olan e, nükleer anlaşmanın e, yapılması halinde büyük ihtimal yapılacağı e, tahmin ediliyor. E, bu gazın da aynı şekilde e, oluşması, artı Avrupa'ya gönderilecek gazla hidrojen teknolojisinin ortak yatırımlarla devreye girmesi gibi projeler e, konuşuluyor. Peki bu Amerika'nın e, Türkiye'ye, daha doğrusu e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a desteği biçiminde yorumlanabilir mi? E, bunu söylemek için henüz erken e, Ankara'daki kulislere göre. E, stratejik konumu e, yeniden güç kazandı Türkiye'nin. Batı e, ilişkileri geliştirmek istiyor.
Bu bir açıdan bakıldığında işte demokrasi, insan hakları gibi e, Türkiye'den işbirliği için istenen şartların yumuşatılması anlamına da gelecek gibi gözüküyor. Yani şu anda öncelik e, enerji koridoruna verilmiş durumda. Bundan e, Cumhurbaşkanı Erdoğan faydalanabilecek mi? E, bunun koşullarından biri Rusya ile olan ilişkileri. E, bundan sonra Rusya ile olan ilişkilerin ne düzeyde gideceği, e, arada kalma durumu olup olmayacağı e, ya da içeriden e, gelecek talepler doğrultusunda yine İran'da olduğu gibi yaptırımları dolaylı olarak del-, delme girişimlerinin olup olmayacağı önemli. E, bu konu yakından izleniyor ve uyarılmaya devam ediyor. İ-, İran'a yaptırımlar konusunda Türkiye'nin e, girişimleri, e, hatta Reza Zarrab olayıyla mahkemelerde devam eden olaylar hatırlarda, Amerika'nın hatırında ve e, bu yüzden e, uyarı yapmakta e, fayda görüyor. E, ama Türkiye'ye ihtiyacı arttı mı derseniz ihtiyaç artmış gibi duruyor. E, bununla birlikte e, Erdoğan bu fırsatı kullanabilecek mi? E, bu içeride konuşuluyordu biliyorsunuz. E, iki bin yirmi Kasım ayındaki gibi efendim, e, daha rasyonel bir ekonomi yönetimi ve Batı ile yeniden yakınlaşma atağında bulunur mu? Bu bilinmiyor. E, bu konuda çok umut da e, varmış gibi gözükmüyor açıkçası. Mevcut konum itibariyle bu ilişkileri geliştirmeye çalışacağı anlaşılıyor. Yani e, rasyonel politikalara, ekonomik politikalarına ya da Batı'yla e, demokrasi ve insan hakları hukuk alanında yeniden bir işbirliğine girmesi pek beklenmiyor. Bunun en büyük nedeni de M H P ile, ile olan ortaklığı. E, bunu yapabilseydi, örneğin faizleri yeniden arttırmaya başlayabilseydi uygun bir konjonktür olabilirdi e, ve e, ekonomide yeniden istikrar arayışı umudu olabilirdi. Ama şimdilik bu gözükmüyor. Ama ortada olan bir şey var. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, son çıkan enflasyon rakamlarından sonra enflasyon konusunda biraz telaşlanmış gibi görünüyor. E, Ramazan ayında hayat pahalılığının artmış olması elbette kendi tabanı açısından büyük bir handikap oluşturdu. E, ve enflasyonla mücadele için çareler aramaya başladığı görülüyor. Gerçi eski işte polisiye tedbirlerle, efendim teftişlerle, denetimlerle bu işi yapmak istediği anlaşılıyordu. E, para politikasıyla asıl e, enflasyon e, para ile ilgili bir şey ama buna e, gitmek istemiyor, hala istemiyor. E, peki bunun için ne olacak? Son dönemde Macaristan örneğinden yola çıkarak e, bazı temel mallarda fiyatların sabitlenmesi önerisi ciddi ciddi gündeme geldi ve konuşulmaya başlandı. Ankara'da da konuşuluyor. Böyle bir formülün geçerli olup olamayacağı konuşuluyor. İktisatçılarla, eski bürokratlarla konuştuğumuzda gördüğümüz şu ki Macaristan ile Türkiye arasında çok büyük farklar var. Her şeyden önce enflasyon konusunda fark var. Enflasyon oranları ve aylık enflasyon hızı kıyaslanamayacak ölçüde farklı Macaristan ile Türkiye arasında. İkincisi, Macaristan'ın Avrupa Birliği üyesi olması, ekonomisinin oraya bağlı olması ayrıca bir avantaj sağlanıyor. Bir, bir başka unsur da e, gerçi iki bin yirmi bir Ekim ayındaki fiyatlara dönüldü ama e, sabit fiyatlar iki bin yirmi iki Şubat ayından itibaren geçerliydi. Yani iki ay uygulandıktan sonra seçim oldu ve yakında bu e, devreden çıkacak. Halbuki Türkiye'de konuşulan şey yılbaşına kadar e, sabit fiyat uygulaması. Türkiye'deki e, hem enflasyon hızı çok yüksek, hem e, mevcut üretim yapısı, fiyat yapısı e, çok dinamik. E, bu yüzden de e, bunun nasıl olacağı, nasıl bir yöntemle bu işin yapılabileceği e, çok soru işaretlerine neden oluyor. E, çok fazla yani üretimde, tarımda, e, diğer alanlarda üreticiyi mi destekleyecekler? E, zincir marketler kanalıyla onlarla görüşüp zincir marketlerde mi bu işi sabit tutmaya çalışacaklar? O zaman e, küçük e, satıcılar, parakende satıcılar ne olacak? Bir sürü mahsuru da birliğin yanında getirecek bir yöntem olacak. Bu yüzden de işlerliği tartışmalı. Nasıl bir yöntem bulacaklar bilmiyor ama fiyatlar konusunda e, asıl sebebine e, girmeden sadece sonuçlar hakkında adım atmakta kararlı oldukları gözleniyor. Bu ne kadar enflasyonla mücadele anlamına gelecek? E, orası soru işareti. E, faizler eksi mevcut oranlara göre, enflasyon oranına göre eksi kırk yediye çıkmış negatif reel faizler varken, e, parasal gevşeme söz konusuyken e, bütün bu enflasyon nasıl önlenecek? Artı olarak büyümeye e, önem vermeye devam ediyorlar. E, son e, Mart ayı içerisinde bir miktar duraklamış gibi gözükse de veriler yeniden canlanmanın devam ettiğini gösteriyor. Bunun ihracatla da ilgisi var ama iç talepte de yeterince bir kısılma yok. Onun için enflasyonla mücadele konusunda E, yeniden bu tür tedbirlere başvururlar mı belli değil. Artı bir yıl e, ya da bir yıldan fazla uygulanacak bir sabit faizden bahsediyoruz. Normal zamanında seçim yapılırsa böyle bir yüke bütçenin de dayanması, üreticinin de dayanması çok mümkün gözükmüyor. O yüzden e, bu tartışmaların e, ne şekil alacağını e, göreceğiz. Önümüzdeki dönemde bunu anlamaya çalışacağız. E, peki e, kur korumalı mevduatta e, birikim artıyor e, ama cari açık da bir yandan artıyor. Bütçe açıkları da e, Mart ayına ilişkin nakit açığı çok yüksek çıktı. Bütçe açıklarındaki açığın e, da büyümesi bekleniyor. Borçlanmaların hızlandığı görülüyor. E, tüm bunlar mali açıdan e, disiplinin elden kaçmak üzere olduğunun birer kanıtı. E, hem e, sabit fiyat uygulamasında da sübvansiyon gerekecek. Artı e, belki elektrikteki, gazdaki sübvansiyonların arttırılması gerekecek. E, fiyat e, şeylerini durdurabilmek için artışlarını. Bunu bütçenin e, çekebilmesi çok mümkün gibi e, gözükmüyor. E, neyle yapılacak? Yine borçla yapılması gerekiyor. E, döviz ihtiyacının has safhaya ulaştığı kesin. E, bu yıla ilişkin cari açık tahminleri giderek yükselmeye başladı. Hem yabancı bankacı analizlerinde hem içerideki analizlerde yükseliyor. Enflasyon, e, yıl sonu enflasyon şeyleri, tahminleri de çok yükseldi. En son Merkez Bankası'nın yaptığında yüzde kırk altıya kadar çıkan bir enflasyon tahmini var. Bütün bunlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ve ekonomi yönetimini sıkıştırmaya başladı. Bunu bu konuda bazı girişimler olduğunu duyuyoruz. Yaklaşık otuz beş milyar dolar düzeyinde dışarıdan borç arandı. Yani bir ölçüde cari açık kadar, e, beklenen cari açık kadar dışarıdan borçlanmaya girişileceği söyleniyor. E, bu e, Arap dünyasında, e, Orta Doğu'da girişimlerde bulunulmuş ama pek e, somut şeyler alınamamış, sonuçlar alınamamış. Yine İngiltere'de e, bir anlamda tefeci piyasasına geri dönülmüş gibi görülüyor. E, bunu birkaç şekilde iş, istiyorlar e, dış borcu. De, değişik yatırımcılarla konuşuyorlar. Hazine Bakanlığı yürütüyor o konuşmaları. E, gördüğümüz kadarıyla bir Toprak Mahsulleri Ofisi'nin hububat alımları için e, kredi isteniyor ve toprak mahsulleri borçlandıracak, hazine garanti verecek bir yöntem bu. Yine BOTAŞ'ın ödemeleri için borç alması, BOTAŞ üzerinden dış borç sağlanması üzerinde durulduğunu öğreniyoruz. Yine hazine garantisi e, verilmesi üzerinde. Ayrıca da e, doğrudan e, dış borç verilmesi de söz konusu. Burada dikkat e, çekilen bir nokta var. Bir yılı geri ödemesiz borç istiyorlar ve en az iki üç yıllık borç istiyorlar. Ama e, piyasalarda bunun çok mümkün olmadığını, gelen cevapların çok olumlu olmadığı konuşuluyor. Özellikle bir yılı geri ödemesiz e, kısmı e, önemli oluyor. Belki bu yüzden mal mukabili, işte e, doğalgaz ya da hububat karşılığı bunu istiyorlar. E, faizlerin çok yükseldiği söyleniyor. sekiz yetmiş beşten borçlanmıştı hazine. Şimdi yüzde onun altında borçlanamayacağı hem de vadelerin de kısaldığı konuşuluyor. Ee, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin beş yıl vadeli metro için aldığı e, kredide, üç yüz elli milyon dolarlık kredide yüzde on bir faiz olmuştu ve bu çok yüksek bulunmuştu. Haklı olarak eleştirilmişti. Ama gördüğümüz kadarıyla e, hazine de bu dönemde e, dış borçlanmaya çıksa on buçuk on birden aşağı borçlanamayacak, üstüne üstlük beş yıllık e, borç, borç almasının da çok zor olduğunu anlıyoruz. E, ve tümüyle bir yılı geri ödemesiz e, böyle bir borç aranması acaba seçimle ilgili yine bir baskın seçim olma ihtimali mi var? Acaba e, yüklü bir dış borç buldukları takdirde Ekim-Kasım gibi seçime giderler mi gibi soru işaretlerine de yol açıyor. E, bütün bunlar Ankara'da konuşulan konular arasında. E, ne konuşulmuyor? Faiz artışı konuşulmuyor. E, yüksek enflasyon, yüksek enflasyonun e, artmaya devam edeceği, çekirdek enflasyon ve üretici fiyatlarından çok belli. Bunun için yapılacak olan şey belli. Parasal tedbir, e, ortodoks politikalara e, dönüş gerekiyor. Ama bu konuda e, hiçbir şekilde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın adım atmayacağı da konuşulanlar arasında. Böyle oldukça e, belli ki mevcut ekonomik e, dengesizliğin yükü önümüzdeki dönemlere yığılmaya çalışılacak. Yükler giderek artarak büyüyecek ve seçim süreci uzadıkça e, sonunda halkın ödeyeceği, hazinenin yüklerinin artacağı kesin gibi gözüküyor. Şimdilik e, Ankara'dan konuşacaklarımız bunlar. E, tekrar görüşmek üzere.